Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle futboldaki son dakika haberlerle daha beraberim. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Süper Lig ekibi Konyaspor'un yirmi yedi yaşındaki savunma oyuncusu Ahmet Çalık'ın trafik kazasında hayatını kaybettiği öğrenildi. Kaza saat dokuz sıralarında Gölbaşı ilçesi Hacılar Mahallesi'nde meydana geldi. Galatasaray'dan Konyaspor'a transfer olan futbolcu Ahmet Çalık'ın kullandığı araç Ankara-Niğde yolunda kontrolden çıkıp şarampole devrildi. Kazayı görenlerin ihbarıyla bölgeye sağlık ekibi ve güvenlik güçleri sevk edildi. Sağlık görevlilerince yapılan kontrolde araçta yalnız olan Ahmet Çalık'ın yaşamını yitirdiği belirlendi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Ahmet Çalık'ın nikah işlemleri için Ankara'ya gittiği ifade edildi. Süper Lig'de aldığı başarısız sonuçların ardından on ikinci sıraya kadar gerileyen Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim ile yollar ayrıldı. Yabancı teknik direktör ve transfer konusundaki anlaşmazlıklar nedeniyle ayrılık gerçekleşirken hoca arayışlarında ön plana sürpriz bir isim çıktı. Sarı Kırmızılı yönetim uzun yıllar Guardiola'nın ekibinde yer alan Domenec Torrent'i takımın başına getiriyor. Süper Lig'de son olarak Adana Demirspor'a iki bir yenilerek lider Trabzonspor'un on yedi puan gerisine düşen Fenerbahçe'de sezon sonu kadroda büyük değişim bekleniyor. Sarı lacivertlerde takımdan gönderilecek futbolcular netleşmeye başlarken bu isimlerden biri olan Luiz Gustavo'ya sürpriz bir talip çıktı. Fotomaç'ın haberine göre teknik direktör Vitor Pereira'nın gönderilmesiyle kadroya girmekte zorlanan Brezilyalı orta saha oyuncusuna İtalya Serie A ekibi Udinese talip oldu. Süper Lig sezonunun ikinci yarısının başlamasının ardından ara transfer dönemi gündeme gelmeye başladı. Edin Visca, Kouassi gibi bir isimleri kadrosuna katan Trabzonspor, Aral Şimşir'i de kadrosuna kattığı iddia edildi. iki bin yirmi yılında yirmi milyon euro gibi bonservis bedeliyle Fenerbahçe'den Lazio'ya transfer olan Vedat Muriç geleceğiyle ilgili flash bir açıklamada bulundu. Spor Arena'da yer alan habere göre Fenerbahçe'ye geri döneceği konuşan Vedat Muriç, katıldığı bir televizyon programında İstanbul'a tatil için geldiğini söyledi. Eşi Edibe Muriç ise Roma'da hiç mutlu olmadığını ve İstanbul'a dönmek istediğini ifade etti. Sizce Vedat Muriç Fenerbahçe'ye geri döner mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer siz de futboldaki sondaki haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.